Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programında bu haftaki konumuz namazı ilk safta kılmanın sevabı, öndeki safları doldurmayı, safları düzenli ve sık tutmayı emretmeyle alakalı olacak inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda safların düzgün olmasına büyük önem verirdi. Bu konudaki hadisler insanı şaşırtacak kadar çoktur. İslam dini insanın iç dünyasında olmasını istediği ahenk ve düzeni dış dünyasına da yansıtmayı hedeflemiştir diyebiliriz. Düzgün bir saf aynı zamanda doğruluğun, dürüstlüğün, birliğin, hedef ve gaye birliğinin alameti sayılır. Hemen bu konudaki hadislere bakacak olursak, Cabir İbni Semure radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkıp yanımıza geldi ve şöyle buyurdu. Meleklerin Rableri huzurunda saf bağlayıp durdukları gibi saf bağlasanız ya. Bunun üzerine biz, ya Resulallah, melekler Rablerinin huzurunda nasıl saf bağlayıp dururlar diye sorduk. Şöyle buyurdu. Onlar öndeki safları tamamlayıp birbirlerine perçinlenmiş gibi bitişik dururlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere namaz kılarken Allah'ın huzurunda olduğumuzu ve Allah'ın huzurunda nasıl durulması gerektiği konusunda melekleri kendimize örnek almamızı tavsiye buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meleklerin Rableri huzurunda veya onun arş-ı alasının etrafında düzgün sıralar yani saflar halinde durduklarını, saflar arasında hiçbir boşluk bırakmadıklarını, bir safı doldurmadan diğer saffa geçmediklerini belirtmekte, öte yandan namaz kılan Müslümanların da Allah'ın huzurunda olduklarını ve bu yüce mevkide meleklere benzemeye çalışmalarını öğütlemektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir diğer hadiste ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar ezan okumanın ve namazda ilk safta bulunmanın sevabını bilselerdi, sonra bunları yapabilmek için kura çekmek zorunda kalsalardı mutlaka kura çekerlerdi. Bir diğer hadis-i şerifte ise erkeklerin en çok sevap kazanacakları saf ilk saf, en az sevap kazanacakları saf son saftır buyurmaktadır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şeriflerde cemaatle namaz kılan erkekleri ilk safta namaz kılmaya teşvik etmekte ve en çok sevabı ilk safta namaz kılanların alacağını belirtmektedir. İlk saf, imamın hemen arkasında bulunan saftır. Namazda ilk safta bulunmanın insana bu kadar hayır ve bereket kazandırmasının sebeplerinden bazıları, imamın hareketlerini daha iyi takip edebilmek, imamı daha iyi duymak, İmam arkasındaki kişiyi kendi yerine geçirmek zorunda kalırsa bu görevi üstlenmek gibi işlerdir. İlk safta bulunmanın insana sağlayacağı en büyük fayda ise bir hadis-i şerifte şüphesiz ilk safta namaz kılanlara Allah rahmet, melekler dua eder şeklinde ifade edilmiştir. Öte yandan her yerde olduğu gibi camilerimizde de nizam ve intizama büyük değer veren dinimiz bu nevi hadislerle camilerde safların kendiliğinden düzeltilmesini istemiştir. Camiye Allah'ın rızasını ve onun lütfedeceği sevabı kazanmak için gelen her Müslüman ilk safta yer almaya gayret edecek, ilk safta yer bulamazsa diğer saflardaki yerleri doldurmaya çalışacak, böylece saflar kendiliğinden düzelecektir. Ve ayrıyeten boş yerleri doldurmak için gayret sarf etmeye gerek kalmayacaktır. Bugün camilerimizde böyle bir düzenin yerine düzensizliğin görülmesi, insanların kendi isteklerine, kendi işine geldikleri şekilde aralarda boşluklar bırakacak şekilde oturmaları, Müslümanların başı boşluğa alışmaları, hadislerde bahsedilen daha fazla sevabı kazanmaya istekli ve gayretli görülmemeleri sebebiyledir. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir diğer hadisi şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlarımızın tamam ve mükemmel olmasını sağlayan hususlardan birinin de saf düzeni olduğunu dile getirmekte ve şöyle buyurmaktadır. Saflarınızı düzgün tutunuz, zira safların düz olması namazın tamam olmasını sağlayan hususlardan biridir. Bu hadis-i şerifte de gördüğümüz üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem safların düzgün olması konusunda oldukça titiz davranmıştır. Namazda ashab-ı kiramın safları arasında bizzat kendisi dolaşmış, mübarek elleriyle saflarını düzeltmiştir. Onları bu konuya alışıncaya kadar uzun bir süre saf düzeni üzerinde durmuştur. Hatta bir defasında namaz için tam tekbir alacağı sırada göğsü saf hizasından dışarı çıkmış bir adamı görünce tekbir almaktan vazgeçip düzenli saf bağlamanın önemi üzerinde e, konuşma yapmıştır. Yine Peygamber Efendimiz bazen namaz kılacağı sırada orada bulunan bir değneği mübarek sağ eline alıp sağ tarafa döndüğü, doğrulunuz, saflarınızı düzeltiniz buyurduğu, sonra mübarek sol eline aldığı, sol tarafa döndüğü ve onları da aynı şekilde uyardığı bilinmektedir. Sahabe efendilerimiz de omuzunu yanındakinin omuzuna, dizini yanındakinin dizine, ayağını yanındakinin ayağına yapıştırmak suretiyle safları bitişik ve düz tutmayı sağlamışlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem safları düz tutmayanları, bu konuyu ciddiye almayanları bekleyen tehlikeyi de bize bildirmiştir. Saflarınızı düzeltiniz, yoksa Allah Teala'nın aranıza düşmanlık sokacağını iyi biliniz buyurmuştur. Bir başka hadisi şerifte ise ileri geri durmayınız, sonra kalpleriniz de birbirinden farklı olur buyurmuştur. Bu hadisi şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saflar düz tutulmadığı takdirde Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberlik şuurunun kaybolacağını, kalplerin, gönüllerin birbirinden kopacağını ifade buyurmuştur. Şayet Müslümanlar namazlarını düzgün ve usulüne uygun kılabiliyorlarsa düzenli bir hayatı benimsemeleri sebebiyle hal ve gidişleri, yani toplum düzenleri de iyi olacaktır. Şimdi başımızı iki elimizin arasına alıp derin derin düşünmeliyiz. Safları düzgün tutmayanları tehdit eden bu hadisler ışığında acaba bugün biz neden birbirimizden bu kadar kopuk, birbirimize kırgın, birbirimize küs ve düşman olduk diye düşünmeliyiz. Camilerimizde saf bağlayıp durduğumuzda sağımıza, solumuza, perişan halimize bakıp ibret almalıyız. Sonra da saflarımızın düzgün olmasının kalplerimizin düzelmesine sebep olacağını, sıkışık olmamızın da birbirimize karşı merhamet ve şefkat bağlarının boy atmasını sağlayacağını bilerek gereğini yapmalıyız. Allahü Teala hepimizin huşu ve huzur içerisinde namaz kılmasını lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.